Hepimiz bir damla spermden yaratılmışız. Bu gurur, bu kibir ne ya? Bakın tavanda gördünüz mü? Ben bittim ve son darbeler çok ağır ve acı oldu. Bizim haklarımız öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakları. Bu da şehitlerimizin kanı. Tekrar söyleyeyim. Bu da şehitlerimizin kanı. Şehitlerimiz bu zalimlere karşı gelirken şehit düştüler. Bugün yine kilidi kırdılar. Devletin resmi kurumlarını kullanıp Allah rızası için ufak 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 yemedim, içmedim, biriktirdim. Allah rızası için belki bir yer yaparım. Zalimler devletin resmi kurumlarını kullanıp bir çırpıda darmadağın edip o hakları gasp ettiler. Tekrar söyleyeyim, bizim haklarımız öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakları. Bu da şehitlerimizin kanı. Ve bu kanı gasp ediyor, dünyaya zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın değerli evlatlarının katliamını yapıyorlardı. Şimdi yine dünyaya zulüm yayılacak ve bedeli hepinizin canı, çünkü değerli insanları katliamını size yaptırdılar. Size, sıra size geliyor. Belalar, musibetler, açlık, yokluk, kıtlık. Güneş bile sizden intikam alacak, cehennemin var olduğunu gösterecek. Kainatta hayat bitecek bu şekilde. Şu şekilde hayat bitecek, bitecek. Durdurulmasa Sıdıka Tamer'i cehennem deresine götüren azap melekleri gelip patır patır canınızı alacak. Zaten hepiniz ölmeye başlayacaksınız her yerde. Çünkü bunu biliyordunuz ve bile bile seyrettiniz. Zalimler orada her türlü iğrenç oyun oynuyor. Dedim bakın on tane Müslüman gelin, buradakiler e, merdiven dairesine oraya buraya bir buçuk sene oldu. Malzeme katacak çöp diye. Sonra kendi adamlarını gelip çöpün tutanağını tutturacaklar. Burada bir buçuk milyar eski para, yeni parayla, eski parayla bir buçuk trilyonluk malzeme var. Bunu Allah rızası için bir yere yapacağım. Bir kurbana hak kazanalım da Cenab-ı Allah hepinizi kurban etmesin. Siz kendinizi kurban etme meraklısıysanız ben kendimi niye kahredeyim? Bir toplum, bir cemiyet bilerek kendini ve insanlığı yok ediyorsa bu dünyanın en zor işi. Biz gayret gösteriyor, bizi yok etmeye çalışıyor. Ben kaldım bir son kurban. Ben de karışmıyorum. Paylaşımlarımı sileceğim. Bazen geri çekiliyorum, canım yanıyor. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Sizin kaybedecek her şeyiniz var diyorum. Bugün kapının kilidini kırdılar. Bak, düşünün ne kadar suç var. Hasta halimde tansiyonum, şekerim düşmüş. Kirayı aldığı gün kapının kilidini değiştiriyor. Göbeğini. İçeriye girsem beni tezgaha düşürüp öldürecekler. Tezgaha düşmemek için gayret gösteriyorum. Onlar gittikten sonra geliyorum, kapının kilidini değiştiriyor, beni sokağa atıyor. altı ayda rahatsızım, kelimelere karıştırıyorum. Savunamıyorum bile kendimi. Çünkü şekerim, tansiyonum o kadar düşmüştü. Çay ocağında bir bardak çay içiyordum. Kendime gelebilmek için valilikten geliyordum. Terörle mücadeledeki polis memurlarının oradaki tezgahtan haberi vardı.
Gece sokağa atıldım. Gece sokağa atıldım. Şimdi bu ülkede, bu ülke için bir şey olmasın diyorum. Her yerde bizi kovuyorsunuz. Kendi yerim, kirasını verdiğim yer kapının kilidini değiştiriyor. Sokağa atıyor hasta halimde. Savcılık direkt talimat verip bunlara haddini bildirmesi gerekmiyor. Yok, destek verdiler. Üç ay burada can çekiştim. Acaba birileri müdahale eder diye koskoca ülkede kimse çıkmadı. Sonunda kilidi kırdılar. O Allah rızası için bir umutla üç sene ufak ufak yemedim, içmedim. Kebapçıdan geçerken bile burnumu kapattım. Bu hayvanlar geberip gidecek diye. Bu zalimler tek kendileri gitmiyor. Önce sizi gönderecekler, sonra kendileri gidecek. Burada gösteriyor zaten. Bir çırpıda darma duman ettiler. Kapıyı kırdılar. Malzemenin pahalı olanı yağmaladılar. Çer çöpü dama kattılar. Gelin çer çöpü alın diyorlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar söyleyeyim. Şehitlerimizin kanını gasp ettiler. Dünyaya zulüm yayacaklar. Bedelinde bu sefer hepinizi yok edecekler. Belalar, musibetler, kıtlık, hastalık, hatta yok olmanız bile işin bahanesi. Kıyametin kopması bile işin bahanesi. Bakın hakikat burada. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ben kalan dayanamıyorum. otuz dört yıldır Allah rızası için bir yer yapıyor. Devlet millet bir oluyor. Bir servet harcıyor, dağıtıyorsunuz. Orada siz varsınız. Dünyaya zulüm bedeline bu vatanın evlatları. Erzin, bin son nefeslik canımız var. Ben kalan kaldıramıyorum. Ne haddiniz varsa görün. Yok olacak olan da sizsiniz. Yok eden de sizsiniz. Yok olacak olan yine sizsiniz. Benim infazım verilecek. Milyonlarca insan seyredecek. Hayırdır, biz film mi çeviriyoruz? Ben gösteriş budalası artist miyim? Hepinizin hayatı tehlikede. sekiz ay sonra, önce diyorum güneş ışınlarına dikkat edin. Seyredin bak dünya ne hale gelecek. Dünya kuruyacak, hayat bitecek. Vallahi ölsem bugün için benim için daha iyi. Zaten Adana'yı terk edeceğim. Başka yapacak bir şeyim de yok. Dünyanın her yerinden gelip de size haddinizi de bildirirler. Merak etmeyin. Koskoca ülkede on tane, koskoca ülkede bir din adamı, bir devlet büyüğü çıkmadı mı bu savaşı bitirecek? Yok. O zaman Cenab-ı Allah bitirirse hepinizi kökten yok edecek.